Besin alerjileri çocuğa özeldir ve genelleme yapılarak bir beslenme önerisinde bulunulamaz. Bebeğinizi takip eden çocuk alerji uzmanı ve diyetisyen işbirliği ile tedavinin gidişatına göre tıbbi beslenme tedavisi planlanır. Emziren annenin bebeğinde çocuk alerji uzmanı tarafından tanı konmuş bir besin alerjisi varsa ve anne besinleri tükettikten sonra bebekte belirtiler ortaya çıkıyorsa bu besinler ilk başta annenin diyetinden çıkarılır. Fakat bebekte besin alerjisi var ve anne bu besinleri tükettikten sonra bebekte belirtiler oluşmuyorsa besinler annenin diyetinden çıkarılmaz. İlerleyen süreçte tedavinin gidişatına göre bu besinin annenin ve bebeğin diyetine eklenip eklenmeyeceğine doktor ve diyetisyen işbirliği ile karar verilir. Anneye diyet düzenlenirken hem annenin yeterli protein, karbonhidrat, yağ ve kalori alması sağlanmalı hem de çocuğun gelişimi gözlemlenmelidir. Bunun için besin alerjisi konusunda deneyimli diyetisyenler ve çocuk alerji uzmanları ile birlikte diyetlerin hazırlanması çok önemlidir.